Hep diyoruz ya, kademeli emeklilik konusunda sadece muhalefetin desteği yeterli olmuyor ne yazık ki arkadaşlar. İktidarın da, Cumhur İttifakı'nın da, bakanlığın da aslında bakın geçtiğimiz günlerde Sayın Işıkhan ne dedi? Bağkur prim düşürmesi sözü verilmişti Sayın Erdoğan tarafından. O konu hakkında açıklama yaptı, tarih verdi ufaktan. Yani yarın öbür gün bakanlıktan da, Milliyetçi Hareket Partisi'nden de, AK Parti'den de, Cumhur İttifakı'ndan da bir açıklama gelirse ben şaşmam kademeli emeklilik için. Dedik ya, sadece muhalefetin desteği değil, iktidarın da, Cumhur İttifakı'nın da, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de desteği lazım. İstanbul Kartal M H P İlçe Başkanlığı ziyareti gerçekleştirmiş EMADDER arkadaşlar. İlçe Başkanlığı deyip geçmeyelim. Yarın öbür gün lazım olur. Bakın bu ziyarette Emeklilik Adalet Derneği, Emeklilik Adalet Derneği İstanbul İl Temsilcileri M H P Kartal İlçe Başkanı Sayın Zübeyir Kurt'la görüşmüşler. Makamında ziyaret etmişler. S G K emeklilik sistemindeki eksikliklerinden bahsetmişler. Kademeli emeklilik düzenlemesinde kimsenin mağdur edilmeyeceği adil bir düzenlemenin gerektiğini ifade etmişler. Dosyamız verilmiş. Bu dosya mutlaka yüksek mercilere ulaştırılacaktır. Genel kurullarda gündeme taşıyacağını belirtmiş Sayın Kurt. Bakın bu bile güzel. Bu verilen söz bile güzel. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlığından verilen bu söz bile yarın öbür gün bazı adımların atılabileceği konusunu aklımıza getiriyor ki E Y T meselesinde de yine seçim beyannamesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin vardı E Y T meselesini çözeceğiz diye. Umuyoruz kademeli emeklilik meselesi de Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğiyle yakın zamanda gündeme getirilir. Biliyorsunuz Sayın Devlet Bahçeli'nin meclisteki bir söylemiyle her şey değişiyor. Belli mi olur? Emeklilik sistemini değiştirelim. S G K sistemini değiştirelim. Kademeli emeklilik bekleyenlere haklarını verelim demesi bile bence bütün taşları oynatır arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.